Türkiye'de insanlar ekonomiyle adeta savaş veriyor. Vatandaş açlık ve yoksulluk sınırının altında yaşam mücadelesi verirken AK Partili belediyelerin yok yere harcamalarının da ardı arkası kesilmiyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın oğlu Bilal Erdoğan'ın Okçular Vakfı mütevelli heyeti üyesi olarak okçuluğa merak salmasıyla AK Partili belediyeler de okçuluk merkezlerine yöneldi. Öyle ki AK Partili belediyeler okçuluk tesisleri için musluğu sonuna kadar açmış durumda. Ankara, Kayseri, Antep ve Ordu milyonlarca lira bu tesislere aktarılırken şimdi de Bursa'ya okçuluk tesisi yapmak için kollar sıvandı. AK Partili Yılmaz Ataş idaresindeki Harmancık Belediyesi 29 Eylül'de spor sahası inşaat işleri başlıklı ihale gerçekleştirdi. İhale kapsamında halı saha ve kafeterya binası inşa ettirileceği bildirilirken okçuluk tesisinin Harmancık'ta yer alan Millet Bahçesi'nin içine yaptırılacağı belirtildi. Harmancık Belediyesi ile 18 Ekim'de sözleşme imzalanırken sözleşmenin bedeli belediyenin öngördüğü maliyeti de aşarak 3 milyon 166 bin TL'ye çıktı. Harmancık Belediyesi'nin gerçekleştirdiği 3,1 milyon TL'lik harcamanın ardından okçuluk tesisleri için AK Partili belediyelerce 2020-2022 döneminde gerçekleştirilen toplam harcama 92,5 milyon TL'ye ulaştı. Okçuluk sevdasına tutulan Ankara Altındağ Belediyesi okçuluk tesisi için 23 milyon 149 bin TL, Kayseri Büyükşehir Belediyesi 9 milyon 700 bin TL, Gaziantep Şahinbey Belediyesi 57 milyon 777 bin TL ve son olarak da Ordu Çatalpınar Belediyesi 1 milyon 900 bin TL harcama yaptı. Görünen o ki okçuluk tesisleri belediyelerin bütçelerinde kara delik oluşturmaya devam edecek.